Evet, başladık. Oyun güncelleme gelmiş. Bak burada kaç kişi olduğunu gösteriyor herhalde. Herhalde, tam bilmiyorum ama. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada Dark Home'un şeyindeyim, kulübündeyim. Bakın. Haydi bir kulüp kurmuş. Ben de katıldım. Onu izleyelim. Ama menüde. Yorumlar buradan gözükür inşallah. Bu arada arkadaşlar bugün uzay boğası bol geldi. Mega kutuyu açtım ben, bunu deneyelim. Evet, bir kişi geldi. Herhalde öyle gözüküyor. Ay bekle, kastı. Lan kasıyor. Lan. Vuramıyorum, kasıyor. Lan bu ne? Lan internet. Eyvallah Mert Usta. Ama yok, bekle. Sizin fikirlerinizi alacağım şimdi. Kasıyor olabilir. Görüntü biraz kötü olabilir. İnternetten uzağım çünkü. Evet, büyük ihtimalle kasıyor. Oyun da donuyor şu an. Şöyle 4 kişi olduk bu arada. Takım kodu oluşturabilirse çok güzel olacak. Evet, oluşturdu. Şuradan bir isim bulalım. Bakın ben Funky diye bir uygulama yükledim. Ay, yanlışlıkla davet ettim, bir dakika. Yayındayız mı ya? Aynen, yayındayız yazmışım. Oğuz Dark Love yap. Love yap. Olabilir. Ama böyle sade değil. Bakın mesela Sed Moha var ya, onun gibi mesela. Öyle bir isim istiyorum. Öyle yapacağım. Tabii şu an taşımız yetmiyor. 30 taş alacağız. Öyle yapacağız ama isim bulmamız lazım önce. O internet gitti. Allah'ım yarabbim ya. Abi yayın öldü şu an herhalde.
Aynen abi, yayın öldü. Yayın GG. Ha yok lan. Ha sesim geliyor mu şu an? Sesimi duyuyor musunuz arkadaşlar? İnternet. <clears throat> Sesim geliyor mu? Kasmadan. Duyuyorsunuz mu? Neyse boş, o zaman bug oldu orada. Neyse artık. Oğlum bir dakika. Abi bir istek atmayın, bir dakika rahatsız etme, açayım ben. Bu arada internet daha güzel çekiyor herhalde. 3 kişiye düştük ama neyse sıkıntı yok. Ben şu kulüplere bir gireyim. Yerel. Ama şundan çıkmam lazım işte ya. Ve şöyle yapalım o zaman, bir dakika. YBC Laz'da kasıyor mu? Nasıl kasıyor ya? Of. Bu arada herkes Lord Slorian'da. Bak. 1, 2, 3. Bak bir kulüpte de Dark Home var. O yüzden çıkamıyorum. Ben çıkarım da çıkmak istemiyorum Dark Home olduğu için. Ya boş ver çık ya. Başlarım Dark Home'una. Çık. Yayın kasıyor mu? İnternetten uzağım çünkü. Normal kasması. Sunbentli de şey ama. Oğlum ne feresi? Abi anlamıyorsunuz herhalde. YBC Laz'a giremiyorum. Klan savaşı mı olacak? Nerede? Nerede klan savaşı olacak? Hiçbir şey anlamıyorum. Bak kulüplere girince FR yapıyor konuyu. Liderlik tabloları. Yerel. Kulüplere giriyorum bak FR yapacak. Gördünüz mü? Neden ne bilmiyorum. Şuradan bir kulübe katılacağız. Hatta biz neden kulübe katılıyoruz oğlum? Biz direkt ismimizi düşünelim. Abi ben ne diyorum, sen turnuva diyorsun ya. Bana ne turnuvada? Şöyle Funky uygulamasını diyeyim. Klavye şeyine.
Şöyle yapalım. Adı Noob. Güzel isim. Bakın böyle.